Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım harika hissediyorsunuzdur. Haftanızı güzel kapatmışsınızdır. Cuma gününüz güzel geçmiştir. Şimdi karşımızda bizi bekleyen hafta sonu var. Güzelce dinlenmeyi umuyoruz bence hepimiz. Ama gerçekten öyle olacak mı? Şöyle yumuşak, huzurlu, tatlı, neşeli bir hafta sonu olacak mı? İnşallah olsun tabii ki. En güzel dileklerle başlayalım bu videoyu. Ama size anlatmam gereken bazı durumlar var. Bunlardan ilki ve en önemlisi bu hafta sonu dolunayımız var. Terazi burcunun 23 derecesinde, özellikle o derecede sizin haritanızda bir yerleşiminiz varsa belli ki bu hafta sonu biraz böyle dikkatli olmanız gereken bir hafta sonu. Ama sadece o kişiler için geçerli değil, hepimiz için geçerli. Biraz gergin enerjileri getiriyor dolunay hayatımıza, öyle gibi görünüyor. Hadi gelin detaylara bakalım. Tabii dolunayı bütün detaylarıyla konuşmam gerekirse bu video değil, bunu ayrı bir videoda yapmam gerekiyor ki niyetlendim bunun için. Yarın umarım bir engel olmazsa eğer yetiştiririm vaktinde karşınızda olur YouTube kanalımda dolunay videosu. O videoları genelde daha böyle uzun detaylı ele alıyorum. Bir saatlik videolar oluyor genellikle. Umarım faydalanırsınız. Video hazır olduğunda size hemen haberdar edeceğim. Ama şimdi bu videoda şöyle hafta sonuna bir bakalım. Cumartesi ve pazar var karşımızda. Her zaman olduğu gibi numerolojiyle başlayalım. 12.4.2025 tarihi bu cumartesi günü karşımıza 7 sayı çıkıyor. Pazar günü ise 13.4.2025 karşımıza 8 sayısını çıkartacak. Şunu hemen söylemem gerekiyor. 7 sayısı biraz daha yumuşak enerjiye sahip bir sayı. Dolayısıyla cumartesi günü pazara nazaran biraz daha yumuşak enerjiler çalışıyor olacak. Biraz daha şifa enerjisi, hatta 7 sayısı mucizelerle de alakalı, tanrısal desteğiyle alakalı. Gerçekten çok güzel, spiritüel anlamda da önemli bir sayıdır 7 sayısı. Cumartesi günü hem kadersel bir takım seçimlerle alakalı çalışacak aslında bu sayı. Bir karar aşamasını, karar vermek ve bu karar doğrultusunda ilk adımları atmakla alakalı bir enerjiyi anlatıyor bize. Bu başlıklarda aslında bu sayıyı böyle anlatabilirim size. Bu başlıklarda bir takım konular cumartesi günü ön planda olabilir. Pazar günü ise 8 sayısıyla beraber burada da yine bu sefer Satürnyen böyle bir tarafı var. Biraz karmik etkileri getiriyor ama bununla beraber evet karmik kadersel kararlar yine aynı şey söyleyebiliriz. Ancak bununla beraber finansal konular, parasal konular, işte ödemeler vesaire bu tarz konularla alakalı da gündemlerimiz oluşabilir pazar günü.
8 7'ye nazaran biraz daha ağır enerjisine sahip olduğu için hani bu hafta sonu cumartesi bir tık daha yumuşak olabilir. Pazar günü biraz daha stresli gibi görünüyor. Ama nasıl stresli, hangi konularda astrolojik taraftan şöyle bakacak olursak birkaç majör olay var. Bir kere cumartesiden pazara bağlayan gece gökyüzünde bir dolunay var. Zorlayıcı bir dolunay. Bunun detayları dediğim gibi ayrı bir videoda konuşacağız ama bu dolunayın ana temalarından bir tanesi, hatta ana iki tane tema var, öyle söyleyeyim size. Biri Venüs'le alakalı ki Terazi burcunun yöneticisidir zaten ama bunun dışında da Venüs durağan pozisyonda olacak bu hafta sonu. Dolayısıyla dolunay sırasında da durağan enerjisinde olacak. Bu da demek oluyor ki Venüsyen konularda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Retro'dan bile daha zorlayıcı bir enerjidir durağan pozisyonu, durağan enerjisi. Çok karmik kararlar söz konusu olabilir. Özellikle Venüsyen konularda, yani ikili ilişkilerde tabii ki de. İkili ilişkiler için gerçekten hassas bir hafta sonu. Öyle söyleyebilirim. Çok önemli kararlar alınabilir ilişkilerle alakalı. Ama tabii ki Venüs deyince sadece aşk, meşk, ilişki vesaire değildir. Parasal konular da burada çok işin içinde aslında. Venüs bizim nefsimizi de anlatıyor. O yüzden evet, böyle keyif aldığımız, haz aldığımız bir takım konularla da alakalı çalışabilir. Bu dolunay birazcık burada bizi böyle bir sınava çekebilir. Dikkatli olmamız gerekiyor bu anlamda sevgili dostlarım. Venüs durağan pozisyonda hem cumartesi hem pazar. Demek ki güzellik, estetik, bakımlar gibi konularda da çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sanatla alakalı, sanatçılarla alakalı zaten o 23 derecenin de dolunayın özel derecesi Spica yıldızından da gelen bir etkiyle beraber hem Venüs'ün de bu konumuyla ilgili sanatçılarla alakalı birçok böyle enteresan, önemli gündem oluşabilir bu hafta sonu özellikle. Bununla beraber kadın figürleri tabii ki ön planda olabilir burada. Kadınları ilgilendiren durumlar. Tabii Venüs zorlayıcı pozisyonda olduğu için şunu da söyleyebiliriz. Kadınlar için biraz zorlayıcı, ekstra zorlayıcı bir enerji var aslında. Dikkat etmek lazım her anlamda. Parasal konuları dediğim gibi anlattığı için yatırımlar vesaire bu tarz konular için birazcık daha beklemekte fayda var. Önümüzdeki hafta belki pazartesiyi de geçtikten sonra salı gününden itibaren çok daha olumlu gökyüzü olacağı için ilişkiler olsun, parasal konular olsun, yatırımlar olsun, harcamalar olsun, güzellik, estetik konuları olsun. Bütün bunlarla alakalı o önemli adımlarınızı atmak istiyorsanız ve şimdiye kadar beklediyseniz bir tık daha beklemenizi tavsiye ederim. Salıya kadar hiç değilse beklemenizi tavsiye ederim.
Sonraki günler oldukça olumlu olacak. Balıktayken hala Venüs orada aslında güzel etkiler veriyor olacak sevgili dostlarım. Şimdi ama hafta sonumuza tekrar dönecek olursak, özellikle cumartesi günü netleşen bir kavuşum var gökyüzünde. Güneş Şiron'la kavuşuyor ki bu dolunayın en önemli ikinci konusu da bu. Şiron'un etkisini çok yoğun hissediyoruz bu dolunayda. Bu ne demek? Bir kere sağlık göstergelerinden bir tanesi olduğu için Şiron, öncelikle fiziksel sağlığıyla ilgili sizi uyarmam gerekiyor. Bu hafta sonu biraz bu anlamda hassasiyet içeriyor. Hatta sadece hafta sonu değil, dolunayın etkisi 2 hafta kadar devam ediyor olacak. Ama bu hafta sonu konuştuğumuz için özellikle bu hafta sonu vurgulamak istiyorum burayı. Hasta olmamak için elimizden geleni yapalım, dikkatli olalım. Kazalar açısından da böyle bir tehlike de arz ediyor açıkçası. Özellikle mesela orada kavuşum tabii Koç burcunda olduğundan dolayı hep baş bölgesiyle alakalı. Başını çarpmak, vurmak, düşmek, belki de yüz bölgesiyle ilgili alabileceğimiz böyle yaralar vesaire gibi şeyler olabilir. Ya da işte göz sağlığı, kulaklar, ne bileyim baş ağrıları, migren, tansiyon, beyin kanaması Allah korusun, çeşitli böyle vertigo gibi rahatsızlıklarda kendini gösterebilir sevgili dostlarım. Bir de bu dolunayın Mars karesi de var. Bu da çok önemli bir etki. Şimdi bu Güneş Şiron kavuşumunu da karelediği için buradaki Mars, özellikle sindirim sistemi, mide bölgesi, göğüs, mide, hani buraları da etkiliyor. Biraz böyle gıda, ne tüketiyoruz, ne yiyoruz, ne içiyoruz, bir tek buraya da dikkat etmek lazım. Mide ağrıları vesaire bunlar kendini gösterebilir. Buralarda da hassasiyet var. Tabii yengeç etkisi olduğunda burada bazen bazı kanser türleri de aslında kendini gösterebilir. Çok dikkatli olmakta fayda var sevgili dostlarım. Bu bedensel sağlıkla alakalı. Evet, ama Şiron'dan bahsettiğimizde sadece bedensel sağlıkla sınırlamak çok yanlış olur tabii ki. Şiron bizim aslında evet yaralarımızı gösteriyor ama ruhsal yaralarımızı da anlatıyor. Dolayısıyla duygusal anlamda, psikolojik anlamda alabileceğimiz travmaları da işaret ediyor burada. Bu yönden de biraz hassas bir zaman dilimi gibi görünüyor bu hafta sonu. Mars kareli, Mars şiddeti anlatır, öfkeyi anlatır, gerginliği anlatır, kavgalar, tartışmalar bunları anlatır. Birazcık bir de hani Venüs'ün de duran pozisyonda olduğunu gördüğüm için böyle üçü beraber düşündüğümüzde Aile içinde şiddet, aile içinde kavgalar, partnerler arasında, işte eşler arasında kavgalar, hatta hani şiddete varacak kadar, hatta yaralanmalara gidecek kadar. Maalesef burada böyle keskin çalışan enerjiler var sevgili dostlarım. Tabii ki Venüs burada sıkıntılı pozisyonda olduğu için kadınlar burada sıkıntılı pozisyonda olabilir ama tabii ki bu herkes için geçerli olan bir enerji. Çok gergin bir hafta sonu olabilir. Bu anlamda sakin kalmamız çok çok önemli olacaktır. Ne olursa olsun sakin kalmamız çok önemli. Hem bu hafta sonu her zaman için <laughs> geçerli bu cümle gerçi ama bu hafta sonu özellikle böyle. Biraz güneş işin içinde olduğu için güneş biraz egosal çıkışları, o güneş Mars karesiyle beraber ve Şiron'la beraber belki fazla kibir, belki fazla öfke, yine böyle öfkeli egosal çıkışları olabilir, egoların çarpışması olabilir, kimliklerin çatışması olabilir. Birazcık burayı da anlatıyor gibi sevgili dostlarım ama en azından şöyle bir kısım var cumartesi günü, hatta böyle günün ortalarında Ayın Jüpiter'le güzel bir üçgen açısı var. Bu da şifayı gösteren aslında bir açıdır. Ve aynı zamanda size az önce anlattığım Şiron'la alakalı o işte sağlıkla alakalı konular, hem psikolojik sağlık, ruhsal sağlığımız hem bedensel sağlığımızla ilgili o şifa enerjisini de çalıştırmamız mümkün olabilir aslında. Güneş Şiron kavuşumu sadece olumsuz çalışmıyor. Bazen evet bir şey tetikliyor orada ama olumlu sonuçlara da götürebiliyor bizi. Dolayısıyla bu biraz böyle madalyonun iki tarafı da çalışabilir. O zaman ne yapmamız lazım? Biz iyi tarafını çalıştıralım. Özellikle sağlıkla alakalı konularda bir gündemimiz varsa, şu anda sizin gündeminizde böyle bu tarz konular varsa, bu enerjiyi aslında şifalanmak için, işte tedavi görmek için, uzman görüşünü almak için bence kullanmalısınız sevgili dostlarım. Bunu özellikle dile getirmek istedim. Pazar günü de şöyle aslında demin bahsettiğim her şey pazar günü için de geçerli. Sadece küçük bir ilave bilgi daha vereyim size ki şunu da söylemiştim zaten. Cumartesi birazcık daha yumuşak, pazar birazcık daha sert gibi görünüyor. İşte neden sert görünüyor? Çünkü öğlen saatlerde orada işte ayın Mars'la karesi netleştikten sonra ay boşluğa geliyor sevgili dostlarım. Hemen saatleri veriyorum size. 13.00'da boşluğa girip 16.53'e kadar boşlukta ay. Yani yuvarlayalım. Öğlen 1 ile akşam 5 arasında ay boşlukta olacak aşağı yukarı. Bu Zaman dilimi çok verimli bir zaman dilimi olmayacak. Biraz böyle yanlış anlaşılmalar, bir de böyle Mars karesinden sonra boşluğa gireceği için o özellikle o çatışmalı enerji kendini ön plana çıkartabilir o saatlerde. Çatışmayalım, sakin olalım. Biraz böyle orada bir sınanacağız gibi görünüyor ama her şeye rağmen o sükuneti şey yapabilirsek, hani muhafaza edebilirsek eğer bütün o etkenlere rağmen bence kazançlı çıkarız bu dolunay sürecinde ve bu hafta sonu. Şunu söylemem lazım, akşam saatlerde birazcık daha gökyüzü bizi sınayabilir bu anlamda. Çünkü Ayın Plüton'la da bir karesi olacak. İşte orası da bir takım böyle krizli durumları aslında karşımıza çıkartabilir. Duygusal anlamda da biraz böyle bizi zorlayacak bir enerjiyi anlatıyor. Dolayısıyla ay boşluktayken zaten hani çok verimli bir zaman dilimi olmadığı için çok bir şeyleri halletmek, çalışmak, yetiştirmek vesaire çok mümkün olamayacak aslında. Havada kalır, birçok işimiz yarıda kalabilir. O nedenle bana soracak olursanız en iyisi zaten pazar günü, yani dinlenme günümüz. Dolayısıyla gerçekten bu pazar gününü özellikle dinlenmeye tamamen ayırmamız gerekiyor. Zaten dinlenme günü olduğu için biz yine önümüzdeki hafta çalışalım, işlerimizi halledelim ama pazar günü tamamen böyle sakin bir ortamda günümüzü geçirelim. Biraz dinlenmeye çalışalım. Çok daha iyi olur gibi görünüyor sevgili dostlarım. 12 ve 13 Nisan'ı konuştuk. Cumartesi ve pazarı konuştuk. Kolay bir hafta sonu değil. Biraz gergin bir hafta sonu. Birçok konudan dolayı aslında gerginleşebilir ortalık, demin bahsettiğim gibi ama özetle tekrar bütün bunlara rağmen biz bu hafta sonunu bütün o dışarıdan gelen etkilere rağmen dinlenmeye ayırırsak, biraz böyle belki sessiz ortamlara kaçarsak, kendimizi biraz soyutlarsak eğer çevreden, bence kazançlı çıkabilir. Videoyu tamamlarken size güzel bir hafta sonu dilemek istiyorum ve umarım bu dolunay süreci de sizin için güzel, verimli geçer. Tamamlanması gereken konuları tamamlarız ve yeni başlangıçlara kendimizi hazırlarız bu süreçte. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sevgili dostlarım, biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum hep bu günlük videolardan sonra.
Sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Bu videodan hemen sonra ayrı bir post olarak paylaşacağım. Bu hafta sonuna özel his yüklemesini. Siz de onu almak isterseniz eğer işte o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın ve artık pazar akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.